Hangisini alayım? Ya da alabilirsem alayım.
Hangisi denk gelirse.
Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Aa!
Çek hemen, hızlı çek.
Hayır gitmiyor, gitmiyor.
Nasıl gitmiyor? Yanlış etmiş.
Para boşa gitti ya.
Gel buna alsaydı keşke. Aa, aldı vallahi bir tanesini.
Neyi aldım? Anneciğim dönmüyor ya. Ne oldu buna?
Şansını burada dene.
Ya orası bozuk çıktı.
Hadi.
Orası bozuk çıktı. Burası şimdi deneyeceğim.
Hadi bakayım, şansını burada dene. Biraz arkaya götür.
Aa, olmadı.
Almadı ya. Çok kötü. Tam. Tuana. Aşkım. Evet arkadaşlar. Türker'in buz hokeyindeki imtihanı. Oo, harika bir gol. Türker'den harika bir gol. Oo, süpersin Türker.
Anneciğim 10 dakikamız kalmış, 10 dakikamız.
Abla 1 lira var.
Yok.
Oğlum yok yok.
Anneciğim hadi gel bir en son oynayalım. Gel en son. Tuana nerede Tuana? Tuana nerede?
Ya Tuana nerede? Kızım gel. Anneciğim onu da en son yapacağız. Gel şimdi dakikamız kalmayacak. Bak Tuğtekin buna binecekmiş gel. Tuğtekin buna mı biniyorsun? İstersen şu arkadakine gel. Tuğtekin geç arkaya. Gel gel gel. Gel. Hadi gel. Anneciğim 10 dakika ona göre. Buraya kim bakıyor ya? Evet ha. Gel yok. Şuna bin. Tuğtekin bin buna hadi bin. Anneciğim çok az vaktimiz kaldı haydi. Gel Tuana. Sen de otur. Tuğtekin gel koş koş koş. Mustafa okuttur şunu. Hadi bakalım. Tuana gel kızım. Tuana gel sen de at hadi. Bakalım. Evet bakalım. Hadi zıplayın çocuklar zıplayın. <laughs> Hadi basket atmaya çalışın. Basket atmaya çalışın. <laughs> Bakayım kim atacak en çok. Hadi hadi çabuk hızlan hızlan hızlan. Annem zıpla Türker zıpla. Tuğtekin hadi toplar gidiyor bak süre gidiyor anneciğim. Oh! <laughs> Hadi bakalım. Baba zıplıyor. Hadi Türker hızlı yapman lazım. Elinle değil anneciğim zıpla. Tuana yapsın o zaman. Tuana sen yap. Türker, Mustafa zıpla. Mustafa zıpla. <laughs> Bravo. <laughs> Ne oldu? Süre mi bitti? Ha süre devam ediyor. Çabuk çabuk süre devam ediyor. Zıplayın. Hadi bakalım. Hadi kızım. Ya kapanmaya 10 dakika kalmış var ya. Süremiz çok kısıtlı çocuklar. 10 dakikada eğlendiniz eğlendiniz. Vallahi harikasın Türker. Hani? Hatta 10 dakikadan az zamanımız kaldı. Woo, basket. <laughs> Hadi Tuğtekin hadi annem. Hadi bak 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5. <laughs> Ama niye işlemiyor? 4, 3, 2, 1. Bitti. Hadi gel Tuana buna binecekmiş gel. Tuana buna. Tamam Tuana. Gel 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 gel. Tuana sen de geç yanına kızım abinin. Tuana geç abinin yanına Tuğtekin'in. Mustafa ikisini okut.
Bozuk mu? Gerçek mi? Çalışmıyor mu? Aa anneciğim gel. Bu diğerine bin gel. Tuana gel Tuana. Tamam sen de yapacağım annem, bekle. Bekle Tuana. Ha Tuğtekin gel Tuğtekin. Oo şu kocamana bindir onları. Türker sen devam et, sakın inme, tamam mı anneciğim? Tuana. Tuana gel. Tuğtekin yanına koş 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 koş. Bindir oraya Mustafa. Tuğtekin harikasın. Kocaman bir McQueen'e bindin anneciğim. Hadi bakalım. Oo. <laughs> Hadi bakalım. Aferin size. Nereye gidiyorsunuz çocuklar? He? Tuğtekin. Nereye gidiyorsun anneciğim? Türker'e bak. Türker niye indi annem? Annem niye iniyorsun? <laughs> Evet çocuklar. Çok az eğleniyoruz ama kusura bakmayın. Hadi bakalım.